Evet, ne göreceğiz bu eğitim videosunda? Yine çift etkili silindirin bir 4/2 yön kontrol valfi ile makaralı 4/2 yön kontrol valfi ile doğrudan çalıştırılmasını ya da kumanda edilmesini göreceğiz arkadaşlar. Aslında sürekli çift etkili silindir üzerinde hareket ederek şunu görmüş oluyoruz. Yani çift etkili silindir nasıl kumanda edilirin cevabı aslında. Yani birçok şekilde farklı devre kurarak çift etkili silindiri çalıştırabiliyoruz. Yeni bir part dosyası açtık. Bize lazım olanlar neler? Kompresörümüzü aldık. Görünüm kısmından büyüt diyorum. Şartlandırıcıyı bunun yanına aldım. Bir tane 3/2 yön kontrol valfine ihtiyacımız olacak. Bunu alıyoruz aynı şekilde. Sonra yukarı doğru çıktım. Bir tane 4/2 yön kontrol valfi alıyorum. Bir de ne lazım bana? Çift etkili silindir lazım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi 3/2 yön kontrol valfimiz için yay geri getirmeli özelliğini seçiyorum. Buton kumandalının kalıcı halini seçtikten sonra evet diyorum uyarı kısmına. 3 nolu kısma ilgili subabı takıp evet diyorum. Sonra buradaki 4 nolu kısımdan silindirin ilk girişine, 2 nolu kısımdan diğer girişine bağlantımı yapıp gerekli düzenlemelerimi yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra şu valfimiz şurada kalsın. 1 ile 2 nolu kısımları bağlıyorum. Buradaki 1 nolu kısımdan şartlandırıcıya, ama bunu düzenlememiz lazım. Ya bu şu formatta olacak. Burası böyle olacak. Şurayı bir tık daha şöyle düzenlememiz gerekecek. Kompresörden şartlandırıcıya bağlantı yapıyorum. Ve buradaki kullandığımız 4/2 yön kontrol valfimiz makaralı olacak. Mekanik kısmından makaralı özelliğini her iki taraftan sağdan ve soldan kumandalı. Dolayısıyla sağdan ve soldan kumandadan kastımız hem ileri hem geri hareketini sağlayacağız. Evet diyorum arkadaşlar ve bu özelliğimi valfime kazandırıyorum bu aşamada. Bakın bu başlıklara lütfen dikkat edin. Bu devreleri ekran görüntüsü alıp kullanabilirsiniz. Yani bir çift etkili silindirin nasıl kontrol etmemiz gerektiğini bilelim. Şimdi devreyi çalıştırıyorum bu aşamada. Hemen bir hata aldık. Düzeltelim. 3 nolu kısma susturucumuzu takmamışız. Takalım. Tekrar başla butonuyla devremi çalıştırıyorum. Bakın bu valfi çalıştırdıktan sonra şuradaki ana hatları görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu makaralı 4/2 valve bastığım anda silindir ileri hareketini yapacak. Gördüğünüz üzere. Bir daha bastığımda da geri hareketini gerçekleştirecek. Görüyor musunuz? Yani 4/2 Makaralı yön kontrol valfini kullanarak çift etkili silindirimizin çalıştırılmasını ya da kumanda edilmesini doğrudan görmüş olduk. Bir daha yapalım. Başla butonuna basıyorum arkadaşlar. Makaralı kısma. Bakın şu an ileri geri harekette çalışmıyor. Neden? Buradan bir kontrol istiyor. Bastığım anda ileri hareket, bir daha basarsam geri hareket. Bizim zaten amacımız, gayemiz bu. Çift etkili silindirin ileri geri hareketini gerçekleştirmek. Bunu da 4/2 makaralı yön kontrol valfi kullanarak doğrudan gerçekleştirmiş olduk. Daha güzel, daha etkileyici videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.